Merhaba, Maltepe Üniversitesi'nden ben Doktor Fatih Öner Kaya, İç Hastalıkları bölümünde görev almaktayım. Doktor öğretim üyesiyim. Bugün sizlere COVID-19 hastalarında fonksiyonel tıp yaklaşımı ve genel tedavi yaklaşımını anlatacağım. İnsan bedeni ruhsal, kimyasal ve biyolojik bir fabrikadır. Bu üçlü yaklaşım ile verilecek tedavi tam bir iyilik hali sağlar. Bunun için bir insanın iyilik hali sağlayabilmesi için hem ruhsal yönden hem kimyasal hem de biyolojik ayarlarını mutlaka düzenlemek lazım. Covid hastalarında en çok kafa karıştıran durumlar nelerdir? Kime hangi tedavi protokolü uygulanacak? Kim hastaneye yatırılacak? Kim evden takip yapılacak kısmıdır. Bu kısımda insanları dinleyerek, insanların güvenini kazanarak, hangisi kendisi için daha iyi olacağı kendisine danışılarak, güven tazelenerek yapılmalıdır. Bu noktada son 1,5 yıldır 400 yatan hasta takibini yapmış olarak birinci öncelikli olarak en önemli gördüğümüz sıkıntılardan bir tanesi anksiyetesi yüksek ve çok yüksek hastaların nerede rahat olacağı sorgulanmalıdır. Bu insanlar, bu hasta grubu özellikle anksiyete noktasında evde mi daha rahat geçirecekler yoksa hastanede mi daha rahat geçirecekler? Bu mutlaka sorgulanmalıdır. Bazı insan grupları, bazı insanlar hastanede kendilerini daha rahat daha güvenli hissedip daha rahat hissederler. Bazıları da evde kendilerini aile içerisinde moral ve motivasyonun daha yüksek olduğunu söylerler. Bu durumda insanların talebine göre hareket etmek çok önemlidir. Çünkü anksiyetesi yüksek olan insanın bağışıklık sistemi hızlıca düşecektir, immünglobulinleri hızlıca düşecektir ve buna bağlı olarak da tedavi akışında uyguladığımız tedavi protokollerinin daha sert protokolleri geçmemiz zorunda kalırız. Bu kısımda yatışı kabul edilenler, özellikle pnömonisi olup da mutlaka psikiyatri veya telkinlerle yatıştırılmalıdır. Hastanın güveni tedavinin ilk basamağını oluşturur. Hastayı eğer sakinleştiremezseniz yatırdığınız hastayı hiçbir şekilde telkine de almıyorsa mutlaka psikiyatriyle tamamen sedetize etmek lazım. Yoğun ve ağır bir anksiyete insanı sizin tedavinizi yaparken çok daha zorlanmanız neden olacaktır.
İkinci aşama ilaç uygulamalarıdır. Mutlaka kılavuzu dikkate alarak, yasal bağlayıcı mevcuttur bu kılavuzların. Kılavuzların dışına çıkayım şeklinde değil, mutlaka kılavuz artı destek ürünleri kullanılmalıdır. Buradaki kılavuzlar sizi mutlaka yasal olarak bağlar. Üçüncü aşamada günlük tetkik ve enflamasyonu takibidir. Bu da çok önemlidir. Mutlaka günlük olarak hastanın hangi yöne doğru gittiği, progresi nasıl olacağı, gelişim nasıl olacağını size gösterir. Dördüncü aşamada da COVID sonrası dönemi hazırlamaktır insanları. COVID hastalarında tedavi yaklaşımı en çok zorlandığımız hasta grupları genetik olarak enflamasyona yatkın olanlardır. Bunlar Akdeniz ateşi olanlar, FMF grubu, Behçet hastaları, otoimmün ve romatolojik hastalıkları olanlar. Bu hasta grupları en ufak bir zaten bir üst solunum yolu enfeksiyonlarında ya da bir idrar yolu enfeksiyonlarında ya da bir gastroenteritlerinde zaten ağır geçiren hastalar. Bunlardaki interleukin 1 ve 6 salınımları normal insanlara göre 10 kat daha fazla olduğu için bununla beraber, COVID ile beraber bu enflamasyon çok çok daha ciddi rakamlara ulaşmaktadır. Özellikle diğer bir hasta grubumuzda komorbiditesi yüksek hastalığa sahip olanlar, obezite grupları, diyabetes mellitus grupları, KOAH grupları, kalp yetersizliği ağır ve orta ve ağır kalp yetersizliği grupları, immün yetersizlikleri ve kanser hastalarıdır. Şimdi bu uyguladığımız fonksiyonel tıp ve fitoterapik ürünlerden bahsedeceğim. Klasik tedaviler hariç uygulanabilecek, klasik tedaviler dediğimiz hastanın verildiğimiz antiviral ilaçlar, gerekirse antibakteriyel ilaçlar, antikoagülanlar hariç, antipiretikler hariç kullanabileceğimiz birkaç tane fitoterapik ve fonksiyonel tıp ürünlerden bahsedeceğim. Özellikle birinci olarak kullanacağımız bir tanesi karvakrol oranı yüksek olan organik kekik yağıdır. İyi bir sonuç için %85 üzerinde etkinlikte olmalıdır. Karvakrol oranının yüksek olması hastanın ilk 3 gün içerisinde ev takibi ya da hastane takibinde çok hızlı bir şekilde iyileşmeyi sağlayacaktır. Burada önemli olan hastanın düzgün ve uygun şekilde bu kekik yağını kullanabilmesidir. Kekik yağının sevmediğimiz bir özelliklerden bir tanesi de hafif hipertansif etkisi vardır. Sempatik sistemi uyarır, adrenalin deşarjına yol açar. Tansiyonlara minimal bir yükseklik sağlayabilir. Bu grupta mesela tansiyonu 12-13'lerde gideni hafif 14-15 bandında görebiliriz. Ama feokromositoması olan ya da sempatik sistemi aşırı uyarılmış insanlarda, aşırı heyecanlı insanlarda tansiyonlarının biraz daha yüksek seyrettiğini görebiliriz. Yakıcı etkisi vardır. Buhar yaparken mutlaka gözler korunmalıdır. Bulantı etkisi dikkate alınmalıdır yakıcı etkisinden dolayı.
Karvakrol antibakteriyel, antiviral ve antimikotiktir. Tahşişli ürünleri mutlaka sakınmamız gerekir. Aktardan lütfen almayınız. İçerisindekinin kekik yağı olduğundan bile şüpheli olduğunuz ürünleri alıp sonra faydalı olmadı denmemesi gerekir. Alerjisi olanları mutlaka dikkat etmesi lazım. Kekik yağına ve karvakrole karşı alerjisi olanları mutlaka dikkat etmesi lazım. Uygulamayı nasıl yapıyoruz? Uygulamayı günde 3 defa 3-5 damla sıcak suya sıcak suya damlatıyoruz. Ve buharla geniz bölgesi ve boğaz bölgesinde yakıcı etkisini kullanarak temizlemesini sağlıyoruz. Bu işlemi yaparken mutlaka gözleriniz kapalı ya da bir gözlükle gözlerinizi korumanızı tavsiye ederiz. Diğer bir kullandığımız drug da, ilaç da C vitaminidir. C vitaminin lökosit uyarıcı ve immün modülatör özelliği vardır. Aynı zamanda mitokondri uyarıcıdır, antioksidandır, çoğu enzimlerin de kofaktörüdür. Bu en önemli ilk başta kullandığımız destek ürünlerden bir tanesidir COVID-19'da. Asgari en az 2 gram verilmelidir. Yüksek dozu verilirken günlük 1,5 gram üzerine oksidatif stresi daha da artırıp anti-enflamatuar etki yerine enflamasyonu arttırma etkisi olabilir. Bu noktada dikkatli kullanmak lazım. Özellikle enflamasyonu yüksek olabilecek insan grupları, az önce ilk başta saydığım gibi FMF gibi, Behçet gibi ya da diğer anti-enflamasyon yüksek hasta grubunda kullanırken biraz daha dozunu düşük tutmakta fayda vardır. D vitamini immünomodülatör ve kalsiyum metabolizması için çok önemlidir. Mutlaka yüksek dozda uygulanmalıdır. Günlük olarak 30.000 ünite ve üstü olarak kalsiyum ile birlikte verilmelidir. Özellikle hastalarda gelişen hipokalsemiye bağlı koagülasyon bozukluğunu da regüle eder. Çinko. Çinko en önemli ürünlerden bir tanesidir bu kullandığımız destek ürünlerden. 300'den fazla enzimin kofaktörüdür. RNA polimeraz aktivasyonu için mutlaka gereklidir. Özellikle bu enzimlerden LDH, alkaline fosfataz gibi önemli ve karaciğer enzimleri olsun. Bunların direkt kofaktörü olduğu için vücutta oluşabilecek hasarının daha da azaltmasını sağlar. Özellikle bu COVID-19'larda gördüğümüz sadece bir akciğer değil, kardiyak, hepatik, böbrek, renal ya da diğer damar içerisindeki oksidatif stresi azaltmasında çok büyük önem sahiptir çinko. Retinol bağlayan protein için mutlaka gereklidir. İmmünomodülatör etkisi vardır. Mitokondri uyarıcı etkisi vardır. Antioksidan, antidiyabetik, özellikle insülin üzerine etki göstererek pankreas hücrelerine etki gösterir ve antikanserojendir.
Çinkoyu tablet veya IV olarak mutlaka alınması önemlidir. Günlük olarak 30 ile 60 miligram kadar alınabilir. Türkiye'de IV formlarını bulmak biraz imkansız. Almanya kökenli var. Yurt dışından getirenler getiriyor. Günlük bir ampul uygulaması şeklinde yapılmaktadır. Orada 100 miligram şeklinde vardır IV formunda. Günlük bir ampul şeklinde daha etkili olmaktadır. Propolis, bunun için ayrı bir böyle bir saatlik ders verilebilecek bir üründür. İçerdiği maddeler yaklaşık 150'ye yakın içerdiği maddeler her türlü hastalık, her türlü kanser, her türlü hastalıklara karşı bir koruyucu özelliği vardır. Flavonoidler kapillerden korumasını sağlar. Pektolinarjinler spazmolitik etkisi vardır. Luteolin antiviral etkisi vardır. Luteolinin, artepilinin C'nin antitümörel etkisi vardır. Eridositolün kalp yetmezliğini iyileştirici etkisi vardır. Akut kalp yetmezliğini önleyici etkisi vardır. Ferülik asidin antibakteriyel etkisi vardır. Aglutinatın etkisi vardır. Kolajen etkisi vardır. İzoferulik asit antistafilokok aureus etkisi vardır. Benzoik asidin bakteristatik ve bakterisit etkisi vardır. Balzamik ve antiseptik özelliği vardır. Sinamik asidin anti-staphylococcus aureus etkisi vardır. İzofentolofluoratın anti-influenza üzerine etkisi vardır. Özellikle Hong Kong virüsünün H1N2 üzerinde. Kafeinik asidin antiviral, antibakteriyel, aktive edici ve ateş düşürücü etkisi vardır. Metil kafenatin tümör sitotoksisini ve inhibisyon etkisi vardır. Kloridan diterpenoidin antitümörel aktivite ve antibakteriyel etkisi vardır. Eternik oil'in antimikrobiyal aktivitesi vardır. Bisabolol'ün ateş düşürücü etkisi vardır. Argininin doku yenileyici etkisi vardır. Kuarsetinin kapiller ven güçlendirmesi ve antikanserojen etkisi vardır. Peki propolisi bu kadar saydık, saydık, saydık. Bu kadar yaklaşık. Ben sadece belli başlı maddelerini içine aldım. Ne kadar vereceğiz? Bu hastalara genelde 3 çarpı 20 damla şeklinde uygulamasını önermekteyiz hastalara. Mutlaka bu tedavi protokolü içerisinde hem ayaktan hem de yatarak hastalığı içerisinde olmalıdır. Hastaların biraz tadından dolayı hastaların tolerantesi biraz bozuk olabilir. Meyve su içerisine ya da başka bir daha tatlı ya da bir kompostun içerisine katılarak da içilebilir. Minimum dozda 3 çarpı 20 damla olarak önermekteyiz. Ağır vakalarda damla sayısı biraz daha artırılabilir. 30 damlaya kadar çıkartabiliriz.
Kuarsetin diğer druglarımızdan bir tanesidir. Flavonoid içerikli bitkisel bir ajandır. Antioksidan, antibakteriyel, antiparaziter, antimikotik, immünmodülatör, antikanser ve kardiyovasküler koruyucu etkisi vardır. Covid'li hastalarda 500 mg 1x1, ağır hastalarda da 2x1 verilmesi önerilir. Kuarsetini mutlaka kullanın tedavi protokollerinizde. Hem ayaktan hem de hasta yatarken sizin hastaneye hastanızın bağlılığını, ayaktan hastalarınızda hızlıca iyileşmesini ve daha konforlu hayat geçirmesi sağlayacaktır. İnsanlara faydası noktasında sizi de memnun kılacaktır. Diğer bir ürünümüz de glutatyondur. Glutatyon peroksitleri, özellikle glutatyon peroksit üzerinden peroksitleri, hidrojen peroksitleri, lipoperoksidazları ve diğer lipid kökenli peroksidazları ve diğer kökenli peroksidazları detoksifikasyonunu sağlar. Vitamin C ve vitamin E rejenerasyonunu sağlar. Vücuttaki enflamasyon ve oksidatif stresin azaltılması önemli etkiye sahiptir. Ağır vakalarda özellikle kullanmanızı öneririz. Hastanın hızlıca toparlamasını sağlayacaktır. Diğer bir glutatyonumuz da glutatyon redüktaz, oksidatif glutatyonu glutatyonu katalizler. İntraselüler devamlılığını sağlar. Yüksek dozlarda oksidatif stresi daha da artırıcı. Bu glutatyon kullanırken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok yüksek dozlarda verdiğimiz zaman biz antioksidan olarak verdiğimiz bu molekül oksidatif stresi daha da artırıp hastanın enflamasyonunu artıracaktır. Özellikle kalsiyum, magnezyum ve C vitamini birlikte verilmesi bizim kullandığımız etkiyi yükseltecektir. Bunları verirken işte enflamasyon yüksek olabilecek hastalara dozunu biraz daha azaltarak verirsek daha etkin bir tedaviyi yakalamış oluruz. Yeni ürünlerimizden bir tanesi Mumyo'dur. Mumyo çok da yeni bir ürün değildir. Yaklaşık 3000 yıldır bütün eski tarihlerde, insanlık tarihi boyunca kullanılan bir üründür. Aslında polifenollü humiktir diğer adı da. Dağlardaki bitkilerin zamanla doğal oluşumu buraya sertleşmesiyle meydana gelir. Diğer adı da Altay Dağları'ndan geçtiği Altay'dı diğer ismidir. Çoklu vitamin ve mineraller içerir. Etkisini interleukin 1 ve TNF alfa düzeylerini düşürerek antiinflamatuar etki gösterir.
Eski çağlarda özellikle kemik, eklem, romatizma ve diş hastalıklarında çok kullanılmıştır. Bizim bu COVID hastalarda en çok gördüğümüz interleukin 1 üzerinden ve TNF-alfa üzerinden sitokin fırtınasını azaltarak hasta daha iyilik hali sağlamasıdır. Günlük doz 500 mg 2x2 alımıdır. Yalnız Türkiye'deki ürünler biraz dozu düşük olmakla beraber dozun daha yüksek, yaklaşık 200 mg dozunda Türkiye'dekiler dozunu biraz yüksek vermekte daha etkin olur. Dozu düşük kaldığı zaman bu drug'ın etkinliğini göremeyeceksinizdir. Diğer bir tedavi şeklimize de koenzim Q10, magnezyum, B vitamin kompleksleri, K vitamini, taurin, sistin tedavi protokolüne eklenebilir. Taurin, sistin ve B vitamini kompleksleri içeren ürünler şu anda piyasada mevcut. Bunlar özellikle mitokondriyi destekleyen ürünlerdir. Mitokondrinin enerjisini artırıp oksidatif stresini düzeltip hastaların enerji, özellikle en sık gördüğümüz halsizlik, yorgunluk, kırgınlık gibi enerji azlığını bir nebze olsun rahatlık verecektir hastalara. Koenzim Q10'i özellikle antienflamatuar ve damar içerisindeki enflamasyon azaltıcı etkisini mutlaka kullanmamız lazım. Magnezyum mutlaka gerekir. Magnezyum Krebs siklusunun önemli moleküllerden bir tanesidir. Bunların içerisinde özellikle burada belirtmediğim balık yağını mutlaka almak lazım. Balık yağının özellikle EPA-DHA oranının toplam 1000 miligram şeklinde olacak şekilde EPA'nın DHA'ya oranı 1,5 şeklinde daha fazla olmak üzere 2000 miligramın üzerinde 2000 miligram şeklinde alındığında antikoagülan etkisini de göreceğizdir. Yalnız bu kadar saydığım şeyler içerisinde hasta Coumadin kullanıyorsa, ekstradan bir antikoagülan kullanıyorsa bazı şeylere dikkat etmek lazım. Özellikle koenzim Q10 ekledik, üzerine mumya ekledik, üzerine glutatyon ekledik, üzerine balık yağı ekledik. Bunların her biri bir ilave antikoagülan etki gösterip bir damar içerisinde bir kanamalara yol açabilmektedir. Bu noktada biraz daha hassas davranıp özellikle diğer ilaçlarla kullandığı kendi eğer komorbiditesi yüksek hastaysa kendi kullandığı ilaçlara da dikkat ederek vermekte fayda var. Dozunu biraz daha azaltarak ya da hastanın gözlemleyerek günlük olarak konuşarak ya ev hastasını ya da yatan hastayı günlük olarak gözlemleyerek tedavi skalasını ona göre ayarlamak daha iyi olacaktır. Destek tedavisi içerisinde post-covid semptomların çok hafifletmesi geçirmesini sağlayacaktır bu kadar destek tedavimiz. En çok gördüğümüz birinci aya kadar hastalardaki saç dökülmeleridir.
Bunun üzerinden aşırı bir yorgunluk, kırgınlık ve halsizliktir. Genelde takip ettiğimiz 1000'e yakın hasta içerisinde, ayaktan takip ettiğimiz 1000'e yakın hasta içerisinde verilen destek ürünleriyle çok yoğun bir halsizlik ve yorgunluğu olan olmamıştır. Destek tedavisi insanların kendi hasarı, COVID'in neden olduğu akciğer, işte karaciğer artı diğer organların hasarını minimize ettiği için vücudun daha iyi kendini rehabilitasyonu ve recovery'ını sağlayacaktır. İyileştirmesini kolaylaştıracaktır. Bu vesileyle hastaların size semptom olarak geri dönüşü çok azalacaktır. Oluşan akciğer hasarları da genel fikrim itibariyle 6. ayın sonunda %80 altına azalmaktadır. Ağır geçirse dahi hastalar 6. ayın sonunda çok daha iyi durumda gelmektedirler. Kalıcı hasarlar noktasında oluşacaktır bazı eski KOAH hastalarında, zaten bronşektazisi olan hastalarda kalıcı hasarlar oluşması beklediğimiz bir şeydir. Ama destek tedavilerin bu kalıcı hasarların oluşmasını da minimize ettiğini görmüş bulunuyoruz. Son 1,5 yıllık COVID-19 izlediğimiz hastalar grubu içerisinde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgi saygılarımla. İyi günler diliyorum.